İtiraf ediyorum, bahçemle ne kadar ilgilensem de bir bahçıvan kadar iyi değilim. Peki siz de benim gibi bahçeyle uğraşmayı seviyor fakat çok bilginiz yoksa ne yapıyorsunuz? Tabii ki her zaman profesyonellerden tavsiye almakta fayda var. Az sonra duyacaklarınız kulağa tuhaf gelebilir. Ancak profesyoneller tarafından sıkça kullanılan bir yöntemmiş. Öncelikle bize gereken malzemeler: saksı, toprak ve çiğ yumurta. Yanlış duymadınız. Bunun için çiğ yumurta kullanacağız. Bitkinizi dikmek için önce bahçede bir nokta belirleyin. Seçtiğiniz yer yetiştireceğiniz bitkiye uygun bir konumda olmalı. Yumurta kabuklarının içerdikleri kalsiyum ve diğer mineraller sayesinde toprağı beslediğini biliyor muydunuz? Muhtemelen duymadığınız şey de yumurtanın tamamını toprağa bırakmak. Toprağın altına bırakacağınız çiğ yumurta kabuğu sayesinde hem mineral kaynağı olacak hem de yumurtanın içindekiler bitkinizin kökünün çürümesini engelleyecek. Bitkinizi dikeceğiniz yeri seçin. Yumurtanızı toprağa koyun ve üzerine toprak serpin. Birçok kişi bunu denedi ve olumlu sonuç aldı. Profesyonel bahçıvanlar yumurta haricinde muz ile bunu yaptığı biliniyor. Hemen deneyin. Denedikten sonra doğa anaya güvenin. Size tavsiyem son kullanma tarihi geçmiş yumurtaları kullanmanız. Böylelikle yumurtalarınızı israf etmemiş olacaksınız.